Buraya gelirken kazanma ihtiyacımızı sahaya yansıtmak istedik. Ama maalesef oyuna kötü başladık, tedirgin başladık. Top kayıplarımız oldu. Rakibin de bu yapıda oynayacağını bekliyorduk zaten. Savunma anlayışıyla durup hızlı kontraya çıkma anlayışı vardı. Ama bizim 3-4 tane top kaybımızda bir tanesini de golle değerlendirerek öne geçti. Ve ilk yarı maalesef ne hücum ne defans olarak iyi oynamadık. Ama ikinci yarıya iyi başladık. Golü de bulduk. Oyunda tamamen kontrolümüzdeydi. Rakibin de gelmediği anlardan sonra korner sonrası yediğimiz gol rakibi hem moralini, direncini de arttırdı. Ondan sonra oyun yapımız da tamamen bozuldu. Bugün oyun üstünlüğü skor üstünlüğü yansımadı. Sebebi de top kayıplarımız, basit hatalarımız, rakibin de bunu kullanması. Tabii üzgünüz çünkü bir çıkışa ihtiyaç vardı. Deplasmanda hiç kazanamadık. Daha önce de buna benzer maçlarımız oldu. Bunu devam ettirdik bugün. Maalesef kaybettik.
Soru var mı? Yok. Teşekkür.
Evet, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.